Merhabalar sevgili Serpceyemek misafirlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bayram için bir sütlü nuriye yaptık. Sizlere de tarifini kendi çapımda göstermeye çalıştım. Ben çok usta değilim, baştan bunu söyleyeyim sizlere. Bunun için malzemelerimiz burada yazıyor zaten. Tüm malzemelerimizi katıyoruz. Hepsi birer çay bardağı, büyük bardak veyahut da kahve yanında kullandığımız bardaklardan kullandım. Malzemelerimizin hepsini bir araya getiriyoruz. Güzelce. Burada 5,5 bardak un var. 5-5,5 bardak arası gidiyor. Ben de o yüzden temkinli davrandım. Ölçerek koymuştum. 5 bardağını koydum. Yoğurmaya başladıkça baktım ki hamur istiyor. 5,5 bardak un rahatlıkla gidiyor. Güzelce hamurumuz özleşene kadar yoğuralım. Mutlaka hamur yoğurmayı biliyorsunuzdur zaten. Biz şimdiye kadar annelerimiz hep uzakta oturdukları için bayramda onlara ziyarete giderdik. Baklavalar hazırdı zaten. Ben de öyle çok çok güzel güzel yufka açan birisi değilim. Bunu baştan söyleyeyim. Oğlum istedi. O yüzden deneyelim. Bizi kimse dövmez bu yüzden. Evet. Tezgahımıza alalım hamurumuzu. Şöyle güzelce özleşene kadar yoğuruyoruz, yoğuruyoruz, yoğuruyoruz. Ben bu hamuru 12 parçaya böldüm. 12-13 parçaya böldüm. Siz dilerseniz 10 parçaya bölüp o böldüğünüz 10 parçayı da ceviz büyüklüğünde pardon 6 parçaya bölüp o böldüğünüz 6 parçayı da kendi arasında 10'ar parçaya bölüp küçük küçük üst üste nişastayla açıp onları daha sonra merdaneyle açabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Bunu sütle değil aynı şekilde baklavayı da yapabilirsiniz. Şerbet de yapabilirsiniz yani. Ondan sonra veyahut da hani bu büzme baklava açarken tek tek açıp büzme baklava şeklinde yapıp veyahut da midye baklava gibi oluyor. Bir daha biz onu deneyeceğiz aklımızda. Güzelce yoğurduk hamurumuzu. Her türlü yapabilirsiniz yani. Ölçü bu ölçüdür yalnız. Benden daha yetenekli olanlar vardır, büyüklerim vardır, küçüklerim vardır. Her şey olabilir. Ama korkmamak lazım, denemek lazım hepsini. Ben 12-13 eşit parçaya böldüm. Bazıları görüyorum mutfak terazileri var. Gramajını ölçerek yapıyorlar. Ben göz terazisi kullandım. Hepsini güzelce topalak topalak yapıyoruz. Hamurlarımızı göz kararı ayarlıyoruz. Aynı boy, yani küçük bir mandalina boyutunda oluyor aslında. Dediğim gibi 6'ya bölüp o 6 parçayı da ceviz büyüklüğünde 10'a bölebilirsiniz. Minik minik açtıktan sonra hep nişastayla üst üste koyup merdane ile açabilirsiniz ondan sonra. Mesela tek başına yufka açmaya cesaret edemeyen, ama hepsini denemek lazım. Neden açılmasın?
Evet. Bu şekilde yuvarladık. Açmak için nişasta kullanacağız. Hem daha rahat açıyor hem de hamurun birbirine yapışmamasını sağlıyor. Hamurlarınızı bu şekilde topalak olarak da üstüne bir bez örtüp kabuklanmasın diye dinlendirebilirsiniz. Veyahut da böyle minik minik açarak da dinlendirebilirsiniz. Üzerleri kurumasın yalnız. Zevkli de bir şey. Herkesin denemesi lazım. Yani herkes diyet yapıyor artık, kilo sorunumuz var, evlerde kapalıyız diye herkes yapmamaya çalışıyor. Hazırını da alıyoruz, her yerde var ama böyle şeyler denemeden de olmuyor. Bu bilgileri ve görenekleri denemek lazım, aktarmak da lazım aslında. Ben böyle buzlu poşetlerin arasına nişasta, hepsini nişastalayarak üzerlerine aralarını şey yaparak birer kat buzluk poşetini geçirerek şöyle torbaya aldım. Ağzını kapatmadan kenarda ben şerbetini hazırlayacağım şimdi. Orada dinlenmesi için bıraktım onları. Şimdi şerbetimizi hazırlıyoruz. 5 su bardağı şeker. Çünkü şerbetimiz soğuk olması gerekiyor. 5 su bardağı süt. Altını yakıyoruz. Güzelce karıştıra karıştıra böyle fakır fakır şey yapmayacağız. Kaynatmayacağız şerbet gibi. Kaynama aşamasına geldiğinde kapatacağız. Şekerin erimesini sağlayacağız sadece. Evet, karıştıralım güzelce. Şekerin erimesini sağlıyoruz. Hani normal şerbet yaptığınız zaman bazıları şekeri fazla koyar. Şöyle ağdalaşana kadar bir yarım saat kısık ateşte şey yapar, kaynatır. Bazısı bir 5 dakika kaynatır. Bunu öyle çok kaynatmıyorsunuz siz zaten. Evet, şimdi geldik açma aşamasına. Hiç korkulacak bir şey yok. Bizler de acemiyiz. Aynı şekilde nişastayla alıyoruz tek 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 tek. Oh, misler gibi de açılıyor. Biz bunun için dikdörtgen bir tepsi kullandık. Tepsinin altını yağlamaya gerek yok. Evet, ikinci yufkamızı açıyoruz. Size birinci tepsiye serdiğimizi gösterememişiz. Birazdan göstereceğiz. Güzel, zevkli bir şey. İnsanın özgüvenini de yerine getiriyor.
Evet, tepsimizi aldık. Şöyle bak ikiye hem de. Bundan iki sıra olmuş oluyor. Kenarlarını fazla kalanları bıçakla kesiyoruz. Kalan parçalarını da tepsinin boyutuna göre ince ince üst üste gelmeyecek şekilde şöyle ince bir parça olacak şekilde seriyoruz. İsterseniz tam ortasına, hamurumuz 12 taneydi ya, tam ortasına geldiği zaman ceviz kullanabilirsiniz. Biz her katına serdik. Aslında sütlü nuriye daha çok fındık yakışıyor. Ceviz, fındık çok şeyden geçirmedim ben. Biraz irili olmasını istiyorum çünkü. Bu şekilde seriyoruz, seriyoruz üstlerine. Parçalarını da seriyoruz. Aralarına fındıklarımızı, cevizlerimizi serpiyoruz. Tekrar açtığımız yufkayı tekrar seriyoruz. Ama en üst aşamaya geldiğimiz zaman arada fazla kalan parçaları alta seriyoruz. Düzgün olarak ölçtüğümüzü en üste koyuyoruz ki düzgün olsun. Şimdi kesme aşamasına geldik. Dilediğiniz gibi hamuru fazla öbür elinizde çok fazla bastırmayalım sadece. Püf noktası bu, yapışmasın. İstediğiniz büyüklükte veya istediğiniz küçüklükte kesebilirsiniz. Sizin keyfinize kalmış, nasıl istiyorsanız. Fırınımızı açtık tabii ki bu arada 190 dereceye. Aynen. Şimdi 250 gram gibi bir tereyağımız var. Veyahut da bunu yarı yarıya sıvı yağla tereyağı da karıştırabilirsiniz. Kızdırıyoruz güzelce. Tatlımızı kestikten sonra şöyle üzerine gezdireceğiz kızgın yağımızı. Aynen. Üzerine gezdirdikten sonra doğru hazır ısınmış fırına 190 derecede 45 dakika gibi kontrollü pişireceğiz. Bu köpüklerinizi yalnız koymayın. Benim kaçmış arada bazı koyu renk görünen yerler var ya, o köpükler kaçan yerler. Ama hiçbir şey yok. Ve piştikten sonra tatlımız sıcak. Şerbetimizi önceden hazırlamıştık zaten. Soğuk sütümüz. Üzerine güzelce her tarafının ıslanmasını sağlıyoruz. Deneyin, beğeneceksiniz. Afiyet olsun deneyeceklere şimdiden.